Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün DeFi, ama ben DeFi diyeceğim biliyorsunuz siz öyle kullandığınız için. Binance'a yeni gelen defi U S D T vadeli işlemler çiftinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bugün saat Türkiye saatiyle on itibariyle Binance Futures borsasında e, şu gördüğünüz U S D T Futures bölümüne eklenmiş şekilde şurada DeFi diye arama yaptığınızda bulabileceğiniz e, süresiz vadeli işlem olarak geçen bir çift açılmış e, bulunuyor. Bildiğiniz üzere bir önceki e, videomda yine DeFi'den bahsetmiştim arkadaşlar. Bugünlerde oldukça popüler. Şimdi bu defi U S D T nedir? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar defi U S D T dediğimiz şey aslında daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi DeFi bir coin değil. Sadece merkezi olmayan bir finans adında bir oluşum arkadaşlar. Öyle düşünün. Bir fikir e, olarak düşünebilirsiniz. Zaten bir önceki videomuz şu an sağ üstte yer veriyorum. İzlemeyenler onu muhakkak izlediğinde DeFi'nin ne demek olduğunu anlayacaklar. Şimdi arkadaşlar defi U S D T gördüğünüz gibi bin dolardan satışa başladı bugün. İşte en düşük dokuz yüz altmış dört dolara, en yüksek de bin yüz seksen dokuz dolara çıkmış. Ee, gördüğünüz gibi en fazla kaç, e, en fazla elli kaldıraçla işlem yapabileceğimiz bir endeks arkadaşlar. Şimdi bu endekste neler var? Bunu bilmek çok önemli. İlk önce defi U S D T'ye yatırım yapmadan önce defi U S D T'nin fiyatı nasıl belirlenir? Bunu çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun bir hesaplaması var aslında. Hase-, hesaplamasına neler dahil oluyormuş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi market hacmi, işte bu vadeli işlemlerdeki hacmi, e, gibi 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 işte bir hesaplama faktörü var. yirmi sekiz Ağustos itibariyle bu hesaplamayı paylaşmış. Burada gördüğünüz gibi şunu bilmeniz gerekiyor. Bunu, bu endeksin fiyatını belirleyen bu gördüğünüz on bir tane coin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi on bir tane coin. Bunların da işte hacmine göre, e, belli bir hesaplama yöntemi var. Bu da bunun ağırlığını oluşturuyor. Şimdi baktığımızda Chainlink arkadaşlar şu an için yirmi sekiz Ağustos itibariyle bu indeksin fiyatını belirlemekteki en önemli faktör yüzde yirmi yedi nokta otuz altısı Chainlink arkadaşlar. İkinci sırada ne var arkadaşlar? Lend var. Gördüğünüz gibi bu ağırlıkta. Şimdi diyelim ki Compound'ın iler-, ilerleyen zamanlarda market hacmi arttı. İşte, e, o zaman Compound daha etkili olmaya başlıyor arkadaşlar. Fiyatı bu şekilde belirleniyor. Yani bu on bir tane, e, DeFi projesinden oluşan coin'in bir paket hali arkadaşlar. on bir tane coin bu gördüğümüz defi U S D T indeksini, e, süresiz indeksinin fiyatını belirliyor arkadaşlar. E, şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor.
F T X'te bu daha önce vardı arkadaşlar. F T X kullananlar bilir. Bu arada F T X borsasına henüz üye olmadıysanız aşağıda vereceğim link üzerinden yüzde beş komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen videolarda F T X ile ilgili bir yarışma ve daha detaylı bir anlatımla sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi F T X kullanan arkadaşlar bakarsa mesela şuradan arayalım hemen. Aynı coin'i, aynı indeksi diyelim arkadaşlar. Şuradan arayalım, bakın şöyle yazalım. Defi yazalım. Gördüğünüz gibi Defi Perpetual çıktı. Aynı şey arkadaşlar. Aynı şey değil aslında. Şimdi onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi F T X borsasında arkadaşlar bunun fiyatı üç bin yetmiş dokuz dolar. Kesinlikle şu yanılgıya düşmeyin. Orada üç bin yetmiş dokuz dolar, işte burada bin otuz sekiz dolar. Burada demek ki düşük, hemen almalıyız gibi bir yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. F T X borsasının hesaplaması, şu gördüğünüz hesaplaması ve esasa aldığı coinler Binance'tan farklı arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki hesaplama, bakın şuraya tıkladığımızda çıkacak zaten. Hesaplama farklı bir şekilde işlediği için buradaki fiyatla Binance'daki fiyatın eşit olmaması, şuradan şöyle yapalım arkadaşlar, bakın nasıl hesaplanıyor. Bakın gördüğünüz gibi buradaki hesaplamadaki coinlerle buradaki coinler tamamen farklı arkadaşlar. Bazıları tabii ki aynı ama farklı coinler de var. Dolayısıyla F T X'i kullanıp Binance'tan bakanlar, aa Binance'da iki bin dolar daha düşükmüş, normalde üç bin yetmiş dokuz dolar, işte üç katı olması gerekiyormuş gibi bir düşünceye kesinlikle kapıl-, kapılmasınlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, e, bu özellikle vadeli işlemlerde, süreli ve süresiz kontratlarda F T X gerçekten, e, çok güzel, e, hamleler yapmış durumda. En önemlilerden bir tanesi gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, şimdi göstereceğim. Altının hemen bakıyoruz. Burada da vardı arkadaşlar zaten. Arkadaşlar altına yatırım yapabileceğiniz bir, e, süreli, pardon süresiz, evet çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Süresiz kontrat cinsi de F T X borsasında Tether Gold olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi Tether Gold olarak hemen hemen fiyatı da, e, ons altın fiyatıyla aynı. Altına yatırım yapabileceğiniz bir süresiz kontrat da F T X borsasında bulunuyor arkadaşlar. F T X borsasındaki süresiz kontratlar çok fazla arkadaşlar. Hemen hemen her şey hakkında, e, süreli ve süresiz kontratlar var. Özellikle vadeli işlemler sevenlerin dediğim gibi aşağıda vereceğim link üzerinden F T X borsasına kayıt olmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. E, bugünlerde arkadaşlar video sayısını arttıracağım. Yeni bir yarışma düzü-, düşünüyorum. Ee, kanalımda sizlerin de video yayınlamasını sağlamayı düşünüyorum. Bunun hakkında da aşağıda yorum yaparsanız çok sevinirim. O da şöyle olacak. Ee, sizler, e, Kripto para piyasası ile ilgili herhangi bir konuda arkadaşlar, yararlı olabilecek herhangi bir konuda video çekeceksiniz, bana yollayacaksınız. Ben de bunu kanalımda yayınlayacağım. Bunun beğenme sayısına göre ya da izlenme sayısına göre size de belli bir ücret ödüyor olacağım. Bunun detayları ile ilgili aşağıda vereceğim mail adresinden bana ulaşabilirsiniz ya da aşağıda vereceğim yine e, aşağıdaki yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten YouTube'a girmek isteyen, e, YouTube'da yararlı içerikler oluşturmak isteyen ve bunu da paraya döndürmek isteyen arkadaşlar için kanalımda böyle bir fırsatı da sizlere sunuyor olacağım arkadaşlar. Umarım e, sizin için faydalı bir video olmuştur. İlerleyen videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı, bu videoya yorum atmayı e, unutmayın arkadaşlar. Son olarak Binance vadeli işlemler, Binance Futures borsasına kayıt olmayan ve ilk kez giriş yapanlar için bir referans kısmına soracak. Yine aşağıda yer vereceğim. Türkiye referans yazarsa yüzde on komisyon indiriminden yararlanabilir arkadaşlar. Görüşmek